Başarılı YouTube kanalları, profesyonel bir görünüm ve kaliteli içerik sunarak izleyicilerin dikkatini çeker. İlk izlenimlerin kritik önemi, izleyicilerin ilgisini çekme konusunda belirleyici bir rol oynamaktadır. Özellikle thumbnail tasarımı, izleyicilerin bir videoyu seçmesinde hayati bir faktör olarak karşımıza çıkar. İyi bir thumbnail, videonun izlenme oranını önemli ölçüde artırma potansiyeline sahiptir. Kanalın tutarlılığı, uzun vadeli başarılı bir içerik stratejisi için elzemdir. İzleyiciler, düzenli olarak kaliteli içerik beklemekte ve bu beklentileri karşılamak içerik oluşturucular için kritik bir görevdir. İzleyicilerin dikkatini çekmek için videonun ilk 30 saniyesine özel bir önem vermek gerekmektedir. Bu süre, videonun izlenme oranları üzerinde belirleyici etkiye sahip olan en önemli faktörlerden biridir. Başarılı YouTuberlar, videolarının başlangıcını titizlikle planlar. İlk 30 saniye, izleyicilerin videoyu izlemeye devam edip etmeyeceklerini ve içeriğe olan ilgilerini belirleyen kritik bir dönemdir. Bu bağlamda, ilk 30 saniyede gerçekleştirilecek etkili bir giriş, izleyici katılımını artırma potansiyeline sahiptir. Böylece, videonun toplam izlenme süresi ve etkileşimi olumlu yönde etkilenir. Videonun sonunda bir kanca sunmak yerine, izleyicilere bir vaat sunduğunuzda daha etkili sonuçlar alabilirsiniz. Bu yaklaşım, izleyici ile daha samimi bir etkileşim kurma imkanı sağlar. Başarılı YouTube kanallarının çoğu, izleyicilere net bir değer önerisi sunma konusunda öne çıkar. Bu, izleyicilerin neden videolarınızı izlemeleri gerektiğini anlamalarını kolaylaştırır. Bir izleyicinin dikkatini çekmek ve kanala abone olmasını sağlamak için, değer önerinizi açık bir şekilde ifade etmeniz büyük bir önem taşır. Bu durum, hedef kitleye ulaşma açısından kritik bir unsurdur. Aşırı düşünme, başlangıç aşamasında videolar yapmaya başlamayı engelleyebilir. Ancak, nişin zamanla ortaya çıkması tamamen doğal bir süreçtir ve bu süreç üzerine odaklanmak gerekmektedir. Başlangıçta belirli bir niş olmadan video çekmek mümkündür. Zaman ilerledikçe, içerik oluşturucular kendilerine özgü nişlerini ve değer önerilerini geliştirme fırsatı bulabilirler. Başarılı YouTube kanalları genellikle belirgin bir değer önerisine sahiptir. Bu, izleyicilere ne sunduklarının daha iyi anlaşılmasına katkı sağlar. Yıllar boyunca harcadığınız süre zarfında edindiğiniz bilgi ve deneyimler, diğer içerik üreticileriyle rekabet etmenizde size büyük bir avantaj sağlayabilir. Bu avantajın keşfi, içerik üretiminde başarılı olma yolunda kritik bir rol oynar.
Başka insanların zorlandığı alanlarda yeteneklerinizi keşfetmek, rekabetçi bir avantaj yaratabilir. Bu, sizi diğer içerik üreticilerinden ayıran önemli bir özellik olarak öne çıkmaktadır. İstikrar ve keyif almak, başarılı bir YouTube kanalı için kritik faktörler arasında yer alır. Sürekliliği sağlamak, içerik üretiminizde daha fazla başarı elde etmenizi kolaylaştırır. YouTuber Akademisi'nin sunduğu başlangıç kursları, yeni başlayanlar için son derece değerli faydalar sağlamaktadır. Bu kurslar, YouTube üzerinde sağlam bir bilgi temeli edinmenizi destekler. İleri düzey içerik üreticileri için tasarlanan hızlandırıcı program, birebir destek ve koçluk imkanı sunarak zaman yönetimini kolaylaştırır. Bu program, içerik üreticilerinin işlerini büyütmelerine olanak tanır. Zaman, yenilenemeyen en değerli kaynağımızdır ve YouTube'da büyüme sürecinde bu kaynağı etkin bir şekilde kullanmak son derece önemlidir. Bu bağlamda, eğitim programları önemli fırsatlar sunmaktadır.